Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekiple birlikte çok çılgın bir playlist oynuyoruz. GTA 5 haritalar, hadi geçelim.
Bak tek modifiyeli araba 12 şimdi. Aynen.
Yok oğlum, ben modifiyeli değil oğlum, ben bu arabayı satın almadım.
Alperen'e çarpıyoruz. Bir dakika.
Göktuğ abi, Göktuğ abi.
Bir dakika. Alperen'e çarpıyoruz.
Dur dur kardeşim.
Hepimiz Alperen'e çarpıyoruz.
Göktuğ, böyle bir arabayı niye alıp modifiye edersin?
Alperen, Alperen, Alperen.
<laughs> Böyle yanlış yere gidiyorsun.
Alperen yamulttum.
Dur dur Alperen.
Gidin beyler, ben Alperen'i tutuyorum.
Bak dur.
Gidin beyler. Gidin.
Gidin beyler, Alperen bize gidin.
Alperen.
Ay. <laughs>
Lan.
<laughs>
Duvar koymuş ya, duvar koymuş ya, vurma. Duvar koymuş ya.
<laughs> Alperen, Alperen.
Lan girdi. Alperen tut. Alperen tutmamız lazım.
Aa bura çok zor.
Beyler Alperen'i tutun beyler.
Demedim.
Alperen tutun, DNF olması lazım.
Eyvallah ciğerim.
Niye ben arkada kaldım?
Eyvallah. Bana vurmasaydın yetişemiyordum, biliyor musun?
Allah ona lan biri kara duman atıyor ama.
Arabanı.
Ananı satayım. Ben checkpoint alamadım, ta en başa attı.
Oğlum checkpoint zaten almıyorsun ki.
Alperen giriyor.
Checkpoint yok şu an.
O araba ne ya oradaki?
Onu alamadım.
Oy! <laughs>
Ha ben checkpoint sandım onu.
Alperen'i göt ettim orada. Alperen'i göt ettim.
Ah ah ah.
Dur dur. Tamam
Oğlum oğlum, aa, ben bunu harbi yapamam.
Benimki
Baki acele et.
ama o araba değiştiriyor da aynı zamanda checkpoint olarak geçiyor herhalde ya.
ben yaptım.
Ah ah ah.
Çünkü bak siz orada başlıyorsunuz, ben alamadığım için ta nerede başlıyorum.
Dur.
Alperen ağzına sıçtım Alperen.
Oğlum ben ne yaptım? Ya sonunda düştüm.
Hani seni... Gel gel sen beni DNF ediyordun değil mi?
Çık lan.
Şimdi DNF sırası sende gel. Gel gel. Gel bana çarp bana bana bana.
Oğlum
Amına
Gel sen gel.
atın bak ben
Sen gel Burak gel.
de Uğur'un yanına girirseniz geç.
koy. Ya.
Zor Bey geçsin ondan sonra salacağım burayı.
Şey tepeden bak.
Geçersin.
Ya siktir git şuradan.
Oğlum bu sola çekiyor lan.
Burak. Siktir git. Burak siktir git.
Düşmedi.
<laughs>
Yaktım seni var ya Alperen. Gel buraya gel. <laughs> Tamam tut.
Kodum siktir git.
<laughs> Alayım. Aldım. Bu araba direkt checkpoint sayılıyor değil mi?
Alperen gel bakayım. He herhalde.
Ha?
Herhalde ne lan?
Oğlum değil ya.
Aynen aynen kanka. Checkpoint sayıldı.
Allah.
Oğlum piçlik yapmayın lan.
<laughs>
Beyler bitirin beyler.
Oğlum araba çıkmıyor.
Oğlum piçlik yapma. Hayır.
Geç şimdi geçebiliyorsan.
Hayır.
He.
Kanka yapma.
Ay, ne oldu lan, DNF olacaksın oğlum.
Oğlum DNF'i bırak bak, bu kadar gelmişim bak, piçlik yapma, devam et.
Tamam gideyim mi?
Bu kadar dediğin neresi lan? Oyunun başı da.
Oğlum git oyunu bitir bak, daha bak 14 checkpoint diyor bak toplam, hadi bak.
Beni hiç alakadar etmez.
Oğlum bak oyunu bitirebilmeniz için geçmeyeceğim.
Ez beni. Bir dakika, ez beni geç abi. Ez geç abi.
Bir şey söyleyeceğim bak, oyunu bitirebilmek için bir kişinin daha, yani üçüncü kişinin de bitirmesi gerekiyor.
Tamam. Burak gitti önden işte.
Tamam bir kemiğe gidiyorum. <laughs>
Oğlum o toplarla gelen geldi.
Ben sıkışacağım ki oraya şimdi.
Burak iyi hoş gidiyorsun da yavrum.
Evet. Çarpma çarpma.
Ya
Oğlum bende araba kayıyor. Niye öyle? Dümdüz gidiyorsun.
web çeker misin?
Tamam hadi kıyamadım.
Oğlum hadi hadi.
Sen tekte geçtin. Bende niye araba kayıyor?
Harbi lan tekte geçtim. <laughs>
Araba kayıyor araba. Şey
Kanka ama şimdi kayıyor. Baki.
çok saçma değil mi?
Kanka sağa sola çok basma. Sağa sola çok basma. Düzlediğinde dümdüz bas gidiyor zaten.
Bak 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 oğlum, sana verdiğim emeklere yazıklar olsun lan. Burak.
Efendim.
Engelle, Alperen geliyor, Alperen geliyor, engelle. <laughs> Evet beni attı piç.
Alperen mi geliyor? Hemen engelliyorum.
Oğlum bak Alperen, bir daha dinler miyim lan ben seni?
Nerede o şerefsiz? O Baki'nin orada. Baki'nin orada.
Baki engelle Alperen'i ne olur.
Oğlum top var burada.
Alperen gülüm, sen hiç gelmeyeceğim falan sanmıştın beni herhalde.
Ben buraya geçemeyeceğim. Boşuna hızlı gitme yani.
Uğur aldı başına gidiyor. Alperen buraya geçilmez.
Bak arkanda dozerli biri var.
<laughs> Kim acaba o?
Bitirin beyler. Ya Ghost Mode'da gelme artık.
Oğlum o kadar kolay değil.
Gel atacağım seni, kepçemle atacağım gel. Kepçeyi vuracağım ki kafana sen beni geçtiğinin.
O şeylerde mi? Tel gibi bir yer var iki yerin arasında.
<laughs> Hain.
<laughs>
<laughs>
Küfürbaz Ayda gibi söylemedim.
Biri benden görüp geri geri gidiyor. Kim acaba o şahıs?
Oğlum ben Uğur'dan gördüm lan. Benden değil.
Ha, Alperen zannettim seni, dur. Alperen zannettim.
Ben Uğur yaparken gördüm. İki defa uçtu. Beyefendi.
Ha tamam, ben Alperen zannettim seni ya. Kanka burası sıkıntı.
Burayı düz geçiyoruz değil mi lan?
Lastikleri göremiyorum ben. Lastikleri görmezsem geçemem ha.
Hayır Uğur'dan bak, kimseden görmenize gerek yok. Adam burada tabela koymuş amına.
Oha polis arabası verdi.
Ananı satayım. Checkpoint öyle aldı. Kim o arkamdaki bana çarpan?
O kim o?
Ne kim?
Bana çarpan kim? Bana niye çarpıyorsun? Baki. Baki git hadi. Ya Baki ne yapıyorsun a**ına koyayım Baki hadi.
<laughs> Abi. Lan yok ne takımı ya. Düşürmeye çalıştı da en sonunda yalvarıyor dedim.
Amını sikeyim Uğur. İki saattir sesleniyorum.
Onun yalvardığına bakma lan, bana da yalvardı.
Videoda
<laughs>
Sonra bir baktım beğeni attı.
Evet.
Sonra DNF olayım.
Göktuğ aynı yerde kalmış hala.
Ananı satayım.
adam benden korktu.
Gelsin geçemez de burayı. Burada bir taktik var. Uğur'un verdiği, onu söylemeyeceğim.
Duydum ki.
Tamam. Neresi olduğunu bilmiyorsun ama.
Ama neresi olduğunu bilmiyorum.
Bu ne lan? Bu ne bakayım?
Yavaş yavaş. Aynen.
Ah.
Bana mı diyorsun?
Yok sen değil. Burak burayı diyorum.
Ah. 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 Hadi lütfen lütfen.
Dikkatli ol kanka burada.
Motor.
Bırak ben tekte geçtim sayılır.
Ah!
Ya
Ya.
Baki tekte mi geçtin kanka?
Yazık.
Amına koyayım, Alperen gelmiş. Alperen gelmiş. Hayır hayır, Alperen gelemez buraya.
Ya geçmedi.
Allah belanı vermesin. Alperen gelmişti diye heyecanlandırdın beni. Ana bunu bir daha mı geçeceğim?
Amına kodum siktir.
ya oğlum.
<laughs> Ya.
<laughs> Fark etmedim mi sanıyorsun?
Oğlum.
Oğlum ne güzel gidecektim bitirmeye ya.
Halil bunları yapamıyor ya, hoşuma gidiyor.
Yapamadın mı?
Aynen.
Bak ben ne biliyor musun?
Alperen düş. <laughs> Düştü.
Ya kanka gene biraz şey kötü yapıyorsun ya, o yüzden.
Ya
Uğur, aman Halil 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 aman Halil.
ben Alperen'le çok uğraştım, sonra Alperen beni yamulttu o yüzden.
<laughs>
Yoksa ben parkurlarda da birinci gidiyordum oğlum.
Düşmedi. Al, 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 niye peşindesiniz lan? Gidin yapın şunu. Bir Göktuğ mu gelemedi lan?
Dur dur.
Aa, abi dur.
<laughs> Alperen. Alperen sana geçirdi kanka.
Abi kaç. Abi kaç. Bırak izin verme yapmasın, geliyorum. Yam yam gibi geleceğim.
Alperen. O siktir lan, Halil tekli yaptı burayı. Ne oluyor oğlum?
<laughs> O kadar zor muydu ki?
Amına koyayım senin balını sikeyim.
Allah belanı.
Alperen yapmaya gidiyor.
Onu yaptım da ne yapamadım. Şuna bak, en kolayını yapamadım. Onu yaptım da.
Oğlum Alperen.
İnşallah düşer.
Amına koyayım, Alperen yapmaya gidiyor ya. Aa düştü.
A few moments later.
Lan oğlum hızlı atıyor, hızlı atıyor.
Aa siktir lan o.
Bitir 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 bitir.
Lan niye söylemediniz onu? Niye söylemediniz?
Lan ne bileyim durdun sandım ben.
Baki'yi bekleyecektim.
Neyse.
İnşallah.
Önce bir
Gerek yok.
Baki'yi bekleyecektim.
Bitir bitir.
Lan neyse.
Oğlum benim
Birden altında da boost var.
Beyler içinizden geçeceğim.
Abi, neredeysen
Bütün playlistin intikamını alacağım sizden.
Hadi bakalım.
Hadi lan. Hadi.
Dua et, dua et sniper bulmayayım.
Oğlum engel mi bu?
Siktir. Lan elimde benzin.
Gel Alperen, yakayım mı seni?
Vuramıyor mu? Vuramıyor mu? Vuramıyor mu?
ben
Yok
Gel buraya.
Abi
vuramıyorum da şöyle olabilir Alperen, bak gel.
Ya yürü git ya.
Alperen.
dur.
<laughs>
Yavaş.
dur.
Oğlum birbirimiz he yukarı ilk çıkan mı birinci oluyor?
Halil sağ altta biri yazıyor, kili yazıyor.
Aynen aynen.
Ne ki?
Halil beni öldürdü çünkü amına.
<laughs>
Dur.
Lan oğlum o hani.
Bir dakika bir dakika.
Amına kodumun, amına kodumun, amına kodumun.
<laughs>
Ananı.
Lan
<laughs> Öldürdüm.
abi adam şey yapıyor.
Başladım.
Aha ananı.
Oğlum oraya çıkmaya çalışıyor.
Oğlum oraya hayır ama elimizde bir şey yok ki kontrole sokacak
Bak yaparsan
Amına
karakterim.
abi inşallah o klavyen bozulur da bir daha shift bug'ı yapamazsın, tamam mı? Siktir git şimdi.
Oğlum amına kodumun.
Abinin mektubunu okumaya utanmıyor musun?
Zor Bey ayıp değil mi?
Burak gidiyor.
Ben sana vurmuyorum. Oğlum imkansız ötesi bir şey bu arada.
Ne imkansız mesela?
Bak geçmiş lan.
Dur.
Kanka bak yürü.
Halil şuraya
Amına koyayım.
Ya dalın oğlum.
Uğur.
Amına.
Alperen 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 Alperen
Oğlum.
Dal Alperen.
Alperen bug yapıyor.
Oğlum yapmamıştım ya. Yapmamıştım ya.
Hayır gördüm seni.
Yapmamış.
İlk geldin 2-3 kez
Amına.
İlk geldiğinde yaptın.
vurdun buraya. İlk geldiğinde yaptın 2-3 kez vurdun.
İlk geldiğinde yaptın. İlk geldiğinde yaptın. Bak ilk geldiğinde yaptın onu.
Amına kodum.
Ya bu şerefsiz kaşınıyor beyler.
Allah Allah.
Çökün Alperen'e.
bak.
Alperen'e çök.
<laughs> Oğlum aşağı atlayamadım ya.
Hayır sen kimsin de Baki
Hesapladım. Burak gel buraya. Burak gel buraya. 4 saniye Burak.
Yok lan oğlum 6 kilo tek ben almadım ki. Halil filan da aldı.
Ya Burak ya. İkinci oldum işte ya.
şey Uğur'la Baki.
Aynen. İşte Alperen low. Alperen hemen ölüyor. O yüzden.
Aynen Alperen kendini öldürüyor hatta. Bakma Alperen'e sen.
Beyler Alperen düştü.
Oğlum bu ne patlayan arabalar falan mı?
<laughs>
Saçmalama. Buradayım işte.
Sana.
Kardeşim bana da soracak mısın?
<laughs>
<laughs>
Sizde ne var beyler?
Kuruma.
Kuruma.
Bir sikim yok.
Sizi elini...
Bizde ne var?
Aa bunlar bir şey değilmiş. Kutulara güvenme, kutulara güvenme.
Arkayı tut. Baki geliyor.
Allah belanı vermesin oğlum.
<laughs>
Bu ne? Minigun mı var sizde? Başka ne var yukarıda?
Bir roket var.
Ha. Roket kullansanız da ibneler. Minigun niye kullanıyorsunuz?
Minigun daha iyiyse.
Ha?
Paşa keyfim öyle istiyor.
Az siktir. Wallride'dan girdi.
Anam! Kurtar beni, kurtar!
Kanka tarıyorum da ölmedi.
Attı beni aşağıya.
<laughs>
Hadi be.
Oğlum bunlar...
Alayım minigun'ı, bizimkileri tarayalım sonra. Ha?
Gel buraya abi be.
Az siktir. Ne oluyor oğlum?
Gel.
Kurtardı seni, Baki kurtardı seni.
Gel gel.
Ne oldu?
Bak
Gel.
Oğlum bu adam niye ölmüyor ya?
kurtardı.
Ne oldu lan? Dur can alayım da öyle geleyim.
Bırak. Bırak. Tamam ben de can alayım dur.
Ne oynuyoruz?
Bir daha al, bir daha al, bir daha al, bir daha al.
Bir dakika.
Ne oynuyoruz Baki?
Yumruk.
Baki yumruk mu gel.
Çift bug olmadan.
Tamam.
Dur durdu.
Dur dur. Neyse. Oğlum Baki ile beraber karşı savaş.
Hadi öldürmüyorum. Tamam öldürmüyorum. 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 Tamam öldürmüyorum.
Oğlum öldürmeyin Baki ile birbirinizi.
Ha, oğlum ben Ping'den dolayı fazla hasar yiyorum ha.
Baki. Öldürmeyin birbirinizi. Baki minigun at, sizinkiler tara.
<laughs> Oğlum öldüreyim mi?
Bak ya oğlum sen.
Gelsene oğlum.
Oğlum bekliyorum ben. Bak ben bekliyorum.
Araba geldi, araba geldi.
Sıkma amına kodum. Niye sıkıyorsun? Adam takım arkadaşına sıkıyor ya.
Oğlum ben sana yardım.
Allah Allah. Bana sıkınca ben de sıkarım yani.
Burak sen niye bekledin öyle lan?
Hadi az önce ne diyordu? Ölüm takımı kanka.
<laughs>
Alperen golsüz kanka.
Evet kolsuz.
Sadece hızınızı yavaşlatabiliriz biz.
Beyler. Sırayla yumruk savaşı. Halil'le ben.
Hayır. Ben bunlar beni direkt attı arabaya.
<laughs>
Bunlara acımayacağım hiç. En azından Alperen'e acımayacağım yani. Diğerleriyle sonra yumruk atabiliriz belki. Bakayım hangisi Alperen'miş.
Gel gel benimle gel benimle gel.
Ortadaki kutular var ya, ortadaki kutuların üstündeki benim.
Ha şeyle mi? Oradan mı doğdun sen?
Allah belanı vermesin. O nasıl geliş lan öyle?
Ne öyle geliyorsun? Aklımız çıktı. Dur.
Bırak. Vallahi sen gelirsen o tahtaları kır kanka.
Amına koyayım.
Adam oradan geliyor ya.
Eylül dur Eylül. Eylül dur, seninle bir işim yok Eylül.
Ben saldım abi.
Bana niye vurdun? Abi bak bu sefer alacağız bak.
Adam
İnanıyorum bak lütfen.
Ben
Lütfen.
zaten öncesinde daldınız ya oğlum.
bu sefer
Tamam.
<laughs> Çaktın amına koyayım. <laughs> Öncesini de aldın ya.
Oğlum şunlar keşke dağılsaydı, kendimize koruma alanı yapardık lan.
Harbi ya.
bak şimdi iyi izle.
Beyler acımak var mı?
Yok. Ay
Var.
Var.
acıma yetime vurur göt.
İki kişiyiz.
Gitti lan.
Kudum gel buraya. Halil'i bana bırakın. Halil bende.
Ya üç kişisiniz. Utanın herifler.
Vallahi yok oğlum ben sana söyleyeyim yapmayacaktım normalde.
He.
He.
Sana söyleyeyim ama bunun silahla vurması beni
Ya bırak.
Alperen ne yaptı? Alperen de bana aynı şeyi yaptı.
sinirlendirdi.
Oğlum bir tane minigun bırakın.
Bir şey yapmayın.
Bir tane minigun bırakın. Video çekeceğim.
Tamam. Ha, abi, helal beyler be. Böyle bir salın önce bir Alperen'i bir indirelim, ondan sonra
Ya bir dakika F1 kaydı arıyorum.
Oğlum.
Abi bir tane minigun bırakmadı ya.
Alperen neredeymiş Alperen'cim? Neredeymişsin sen?
Alperen'i bir indirelim beyler, sonra aramızda oynarız, merak etmeyin. Hani Alperen fazla tutuyor biliyor musun ortamda?
Alperen.
Harbi ya.
İşte ben de.
Bir dakika beyler, bir dakika. Oğlum bak. Oğlum bak. Ha?
<laughs> Siktir.
Bir de işte.
Kafasına düştüm. Adamın kafasına düştüm amına koyayım.
Oğlum yapma işte amına.
Adamın kafasına çok...
Ben erkek değilim.
Tamam.
<laughs> Ve
Tamam
Yapacak bir şey yok.
evet arkadaşlar, Baki erkek değilmiş.
Yapacak bir şey yok oğlum, sık. Ne yapalım?
Adamlık adamlık mı?
Ezecek.
Ben çıkıyorum oyunu.
Alperen'le Uğur gelsin o zaman VS'ye.
Ezecekler ki.
Dur.
Nasıl?
Kanka ya Baki gelip ezecek.
Oğlum siz çift bakı yaparsınız. Ben bilmiyorum yapmayı.
Ben yapmayacağım, yemin ederim yapmayacağım.
Ben yapmam.
Oğlum ben
Ama şu an kimse bir şey demediği için şeyden geliyor, şeyden geliyor.
Oğlum dur lan vurma lan. Bir dakika.
Kunduz geliyor. Dur, kunduz bu.
Ben
Kunduz mu geliyor?
la dursana.
Dur çıkma lan, niye sıkıyorsun kunduza?
Ha tamam. Dalcan zannettim.
Aa, Alperen geldi, Alperen geldi. Alperen beklemez, Alperen beklemez. Ya da bekler belki lan. İnsandır belki.
Beklemez. Beklemez.
İnsan mıdır?
amına kodum.
Alperen insan değilmiş.
Alper abi beklemez.
Lan ne yapıyorsun?
Amına kodum.
Kim o sağda yürüyen?
Durun bana sıkarsın.
Abi çekil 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 çekil.
Amına kodum.
Bekle dur dur. Dur dur dur.
Canı yok.
Çekil önümden.
Alperen canı yok. <laughs> Baki aşağı mı attı lan o?
Lan Baki ne yapıyorsun?
Al oğlum. Çekil. Lan çekil gerizekalı çekil.
Baki aşağıya mı attı bu? Ha yok atmadı.
Bana çarpmayın bari. Dur ben
Kunduz yardım et Kunduz.
Çekil çekil çekil.
Ya Baki yapma şunu. Baki adamım mı? Abi.
Arama. Beni niye tarıyorsun gerizekalı?
Tara Alperen canı az. Alperen gitti mi?
Dur Kunduz dur. Dur.
Hayır, benim anlamadım konu.
Lan
Benim takım arkadaşım bana ihanet ediyor
Lan dur.
Onu niye öldürdü?
ya.
Eylül şey Uğur tara.
Silahım niye gitti?
Affetme tara. Tara. Uğur tara.
Baki hak ettin mi şimdi?
Uğur şunu.
Pişman mısın Baki?
Yo değilim.
Uy.
<laughs>
Abi
Alperen'in canı azdı bak en son. Alperen canı azdı, halledersin.
adam siz.
Kanka Alperen abi şu an ne anladım biliyor musun?
Size adam
Ne anladın?
Hayır kaşar.
ben yumruk atıyorum adam sopayla vuruyor.
Dur bir dakika.
Kanka Baki silah
Hayır.
Oğlum dur dedim ama can bırakmadın ki.
almaya gitti. Baki silah almaya gitti.
Ha.
Alperen de beni arabayla ezdi.
Ulan gerizekalı ben silah almaya mı gittim? Mal Alperen'i aşağı attım ben.
Doğru söylüyor.
Oğlum ben silah aldım Baki'ye sıktım hatta.
Hadi Halil. Onun canı azdı en son. Alperen inşallah sinek yememişsindir.
Ya bırak. Yok oğlum, yenmeyeyim hiç ya.
Yemin et. Yemin etsene.
<laughs>
7 7.
Ya adilik ama ya.
Kanka.
Yedi ya.
Yemedi oğlum abi. Oğlum izlemiyorum
Şu an ye...
Halil arabanın üstüne dur.
yedi yemedi lan.
Halil arabanın üstüne dur. Halil arabanın üstüne dur.
İzlemiyorum dedim. İzliyorum yemedi.
Emin misin?
Oğlum canımız işte hala.
Evet.
Hala canımız. Oha adam ne de sıkıyor.
Alperen dönüyor.
Ananın mermim
<laughs> Hadi be geri.
Kafasını yedi.
Çabuk arabaya çık. Arabaya çık. Arabaya çık.
yok, mermim yok.
Mermi mi yok?
Al arabaya çıkarsa daha zarar.
Mermi mi yok senin? Aa. Amına kodum.
Arabaya vur uçsun abi.
Al aşağını yiyeceğim. Al da aşağını yiyeceğim.
Öleceğim.
Yandan mı? Adam.
Aa, hadi bak.
Adam.
Sen beni aşağı atmasaydın ben adamı öldürmüştüm birader. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi veya katmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki linklerden abone olabilirsiniz. Abone ol butonundan bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.